Haklısı var, haksızı var. Kendini haklıyken haksız düşür, duruma düşüreni var. Her iki tarafta da evet oğlum gelecek çıkın diyen var. Kızım evlenecek çıkın diyen var. Ben geleceğim diyen var. Kiracıyı faka basmaya çalışıyorlar. Şimdi burada esasında yapılacak, o zaman borçlu görünmeyesiniz diye sulh hukuk mahkemesine başvuruyorsunuz. İyi niyet kötü niyet tabii her iki tarafta da var dediğim gibi. Ben sahada olduğum için her iki taraftan da kişilerle çalıştığım için bazen sahiden illallah dedirten kiracılar da var. Bazen sahiden yok artık dedirten mal sahipleri de var. Herkese merhaba. Evet, yeni bir video ile karşınızdayım. Yine konumuz gayrimenkul. Bu sefer gayrimenkulün en önemli konularından biri. Yani bu sektörü en çok şu anda medyada meşgul eden konulardan biri. E, mahkemelerde de çok meşgul ediyor. Kiracı mal sahibi ilişkileri ve krizler. Efendim şimdi e, haklısı var, haksızı var. Kendini haklıyken haksız düşür, duruma düşüreni var. E, her iki tarafta da e, iyi niyetli davranmayıp kendisini ve karşısındakini, mal sahibini ya da kiracıyı zor duruma koyan kişiler var. Şimdi bunları bir kenara koyup bugün maalesef kötü niyetli diyebileceğimiz ya da yaşanan konumu tabii bilemediğim için şu anda bir genelleme yapıyorum ama hani bütün mal sahiplerini kastetmiyorum. Sadece mal sahiplerinin özellikle bu son bir sene içinde yüzde yirmi beş arttırma çok bozulduklarını ve kesinlikle bunu <clears throat> adil görmediklerini düşündüklerini çok iyi biliyorum. Adil mi? Adil de değil ayrıca. Bana göre değil. Ama tabii ki bunun bir orta yolu bulunmalı. İyi niyetle her iki tarafta üstüne düşeni yapabildiği şartlarla yapmaya çalışmalı diye düşünüyorum. Ama burada bugünkü konumuz mal sahiplerinin özellikle kiracılarına karşı yaşattıkları, yani kötü niyetli mal sahipleri diyelim, öyle adlandıralım. Bu insanların kiracılarına yapmış oldukları, onları çıkarmak için evlerinden veya onları kirayı arttırmaları için, zorlamak için çeşitli yöntemlere başvuruyorlar. Evet, oğlum gelecek çıkın diyen var, kızım evlenecek çıkın diyen var, ben geleceğim diyen var. İşte bir sürü nedenler ortaya koyabiliyorlar. Bunların çoğu bir şekilde kiracının kirayı arttırmasıyla da sonlanabiliyor. Esasında bu çıkınlar birdenbire bitebiliyor. Ama bazen kiracı da tabii hakkını arıyor ve diyor ki kanun bana yüzde yirmi beş vermiş, kanun bu sene böyle bir sene boyunca. Ben bunu uygularım, bundan fazlasını da uygulamak istemiyorum dediğinde de bazen mal sahipleri e, farklı yollara başvuruyorlar. Yani o geliyor bu geliyor diyeceğine bunu da yeni e, Yeni gündem, gündem konularından biri bu. E, maalesef e, biliyorsunuz kira kontratınızı var kabul ediyorum. Kirayı elden ödemediğinizi ve kirayı e, banka yoluyla gönderdiğinizi kabul ediyorum. Ki umuyorum çoğunluk öyledir. E, banka yoluyla gönderilen kiralarda banka hesabını kapatıyormuş mal sahipleri. Benim bir blogum var efendim. Bu tamamen gayrimenkul üzerine bütün bir sürü konuyu ele alıyor. Bazısı bir, bir branşı tasarım, bir, birisi gayrimenkul sektörü inceleme, ötekisi mimari gibi böyle farklı alt dalları da alıyor, konuyu konu olarak alıyor. Bunları da yazıyorum ben blogumda. İsterseniz ona da zamanınız olursa okumayı severseniz hemen hemen videoda ele aldığım bütün konuları blogumda da yazıyorum. ayşe fügen arda nokta com nokta tr'de e, blog slash ayşe fügen arda nokta com nokta tr'ye girerseniz burada e, bugün bahsedeceğim işte mal sahiplerinin kiracılarını çıkarmak için denemiş oldukları yöntemlerden biri banka hesabını değiştirmek. Daha doğrusu kapatmak. Banka hesabını kapatınca ne oluyor? Siz fark etmiyorsunuz, gitmiyor para veya fark ediyorsunuz ama geç fark ediyorsunuz. Ee, veya yeni bir esasında değiştirdiği zaman resmi olarak size bildirmek zorunda. Yani bu hesap numarası kapanmıştır. Şimdi artık kirayı bu hesap numarasına gönder demesi lazım mal sahibinin veya bunu resmi olarak bildirmesi lazım maille, e, WhatsApp'la veya noterden. Ama bu tabii ki niyet kötü olunca böyle yapmayıp hiç seslerini çıkarmayıp belki bir süre kazanıp kiracıyı borçlu duruma, çünkü biliyorsunuz iki ay ödemediğiniz zaman kiracı borçlu duruma düşüyor. Onu sağlamaya çalışıp e, kiracıyı faka basmaya çalışıyorlar. Şimdi burada esasında yapılacak e, mal sahibine bir yazı gönderip e, noterden yeni bir e, hesap numarası tayin etme, bildirme ile ilgili bir talepte bulunması gerekiyor ama bu sadece noterden olmuyor. E, esasında ilk yöntem P T T ile gönderiyorsunuz. Yani P T T aracılığıyla e, mal sahibine kirayı ödüyorsunuz. Diyelim P T T aracılığıyla da almadı kirayı. Çünkü bir bilgi gidecek. Almaya gitmedi kirayı. O zaman borçlu görünmeyesiniz diye Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvuruyorsunuz ve yeni bir hesap numarası tayini belirtilmesini talep ediyorsunuz. Bunu yapmadığınız takdirde zaten e, kiracı borçlu duruma düşüyor. Evet, sonunda mahkemeye gittiği zaman olay e, mutlaka banka hesabını kapattığı, yeni bir banka numarası, hesap numarası bildirmediği açıkça görülecek ama tabii buradaki prosedür uzamasın Tekrar tekrar işte mahkemelerde uğraşılmasın diye. Siz direkt eğer böyle bir şey yaparsa P T T yoluyla bir ödemeyi bir kere deneyin. Ama ikinci ayı çok uzatmadan eğer onu da almazsa mutlaka e, Sulh Hukuk Mahkemesi'ne gidip bir başvuruda bulunup e, hesap numarası kapatılmıştır. E, ben kiramı ödemek için yeni e, bir banka hesap numarası e, belirtilmesini veya tayin edilmesini e, rica ediyorum gibi bir başvuruda bulunabilirsiniz dilekçeyle. İyi niyet, kötü niyet tabii her iki tarafta da var dediğim gibi. Ben sahada olduğum için e, insanlarla e, her iki tarafında e, her iki taraftan da kişilerle çalıştığım için bazen sahiden illallah dedirten kiracılar da var. Bazen sahiden yok artık dedirten mal sahipleri de var. Şimdi her tür insan var bu toplumda. Ee, bunun kaçınılmaz sonu iyi niyetlisi de var. İşte siz e, üç bin lira kira ödüyorsunuz. Üst kattaki komşunuz e, yeni taşınıyor ve sekiz on bin lira ödüyor. Mal sahibi de diyor ki yani üç de değil ama on da değil ama hiç olmazsa ortası olsun. Eğer bunu e, sağlayabilirseniz, eğer bu imkanı zorlayabilirseniz kiracı olarak da, mal sahibi olarak da ille de onu tercih etmeyip e, hani bu benim eski kiracım düzenli ödüyor, hiç olmazsa ona da ben böyle bir kolaylık sağlayayım, o da beni mağdur etmesin, ben de onu etmeyeyim gibi bir anlayışla yola çıkılıp amaç ve niyet iyi olursa bence her şey yoluna girer ama maalesef öyle olmuyor. Ee, mesela benim e, şu anda e, satmak üzere yetkisini aldığım bir gayrimenkul var, bir konut var. E, konutta yaklaşık dört yıldır oturan bir kiracı var. Yani e, konutun konumu, bulunduğu e, semt, metrekaresi o kadar iyi ki e, oturduğu kira bugün İstanbul'un herhangi bir semtinde, yani en ücra köşesine bile gitseniz böyle bir kira yok. Fakat arttırmıyor. yüzde yirmi beş arttırmış, zaten çok komikmiş, iyice böyle komik hale gelmiş. Ve e, mal sahibi çaresiz, satmak istiyor. E, ama kesinlikle göstermiyor. Kesinlikle sohbetine bile yanaşmıyor. Kiracıya defalarca mesaj attım. Hani tanışalım, mutlaka bir ortak yol buluruz. Ee, dedi ki bana siz mahkemeye gidin, mahkeme yoluyla e, bir gün ve hafta talep edin. E, o belirlensin öyle, yoksa e, ne siz ne başkası e, evime giremez. Ha, haklı ama normalde mal sahibinde malı ve o da paraya çevirmek istiyor. Çünkü zaten geliri çok düşük.
Ev zaten e, bakımsız ve o da diyor ki ben e, zaten ben de bu evle uğraşmak istemiyorum. En azından satayım. Ve inanın siz olsanız e, gerçekten kızarsınız. Çünkü ma- malınızın değeri, aman Allah'ım yani, malınızın değeri on iken mecbursunuz, içeride bir sorunlu bir kiracı var. Siz onu belki ona değil de yediye satmak zorundasınız. Belki de altıya satmak zorundasınız. Yani malınızla rezil olmak da ayrı bir konu. Ee, o yüzden her iki tarafta da iyi niyetli insanlarla e, maalesef iyi niyetli olmayan insanları gördüğüm zaman üzülüyorum tabii. Ama e, hepsinin bir çözümü olduğuna inanıyorum. Yeter ki insanlar çözmek istesinler. Evet, unutmayın. Mal sahibiniz hesap numarasını kapatırsa banka hesap numarasını ne yapıyorsunuz? Önce bir P T T ile deniyorsunuz. P T T ile kiranızı ödeme yöntemini deniyorsunuz. O kirayı almazsa da lütfen sulh hukuk mahkemesine gidip yeni bir hesap numarası, banka hesap numarası e, belirtilmesini e, istiyorsunuz. Tayin edilmesini ve e, olayı da bu şekilde kapatıyorsunuz. Kendinize iyi bakın efendim. Herkese iyi niyetli güzel insanlarla karşılaşmalarını herkesin diliyorum. Umarım karşınıza iyi insanlar çıkar her zaman, her yerde. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.